Şevval, genel olarak eserlerini üretirken beslendiğin sosyolojik olaylar ve eserler var mı? Varsa bunlar nelerdir?
Var tabii ki. Ee, öncelikle e, toplumun gerçekten hala e, dünyanın varoluşundan itibaren kanayan e, yarası olan e, şiddet, şiddet unsurları, her türlü canlıya karşı yapılan şiddet. Ee, feminizm beni çok etkiliyor. Feminizm ruhu. Ee, bunlarla birlikte seçtiğim, e, seçtiğim ve e, benim için önemli olan konular e, her zaman e, benim kalben e, duygu olarak çok yoğun hissettiğim ve empati e, kurabildiğim e, konular oluyor. E, bu anlamda e, acı kavramı karşımıza çıkıyor. Çünkü acıyı çok e, gerçekçi buluyorum. Çok yüzeysel gelebilir ama e, acıyı hem ruhsal hem fiziksel anlamda çok gerçekçi ve e, insanı insan yapan en temel ana e, unsur olduğunu biliyorum, hissediyorum. E, her insan gibi deneyimliyorum. Bunun e, yanı sıra e, her işimde gizli olan çeşitli mizah unsurları var. E, kızdığım, sinirlendiğim veya e, toplumsal anlamda hepimize zarar veren çeşitli unsurları, çeşitli insanları farklı e, yaratıklara e, dönüştürüyorum. Bunlar kimi zaman bir kurbağa, e, bir böcek, bir yılan gibi e, izleyiciye sunuluyor. Ama sunulurken doğrudan e, bu hayvanların e, özelliklerini temsil etmiyorlar. Bunlar için e, kendi asistanlarımızla birlikte kurbağamsılar, yılanımsılar, böcekimsiler gibi çeşitli kavramlar bulduk. E, bu şekilde gerçekçi olan ve yürekten hissettiğim e, ve özellikle deneyimlediğim şeyler üzerine, kavramlar, duygular üzerine çalışmayı tercih ediyorum. Daha gerçekçi geliyor ve daha samimi geliyor.